Evet, 38. soru arkadaşlar, hangisi çıkarılabilir sorusu. Verilen 3 yargıdan hangilerini metinde buluruz dendi. Örümcek ağı ile ilgili bir metin hatırlayınız. İlgili kelimelerin hemen yerlerini gösteriyorum size hangileri var. Dedi ki geliştirilen yapay ağlar dayanıksızmış. Evet, bakın üretilen, geliştirilen kim yapay ağlar zayıftır dedi. O zaman bir numaralı sözü buluyoruz. Örümcek ağlarının oluşumu ve içerdiği maddeler tam anlamıyla anlaşılamadı diyor. Ancak yapısı, yani hangi malzemelerin kullanıldığı, oluşumları ve içerdiği maddeler tam olarak çözülemediğinden dedi. Evet, o zaman burada ulaşabiliyorum. Örümcek ağlarının kendileri hafif ve sağlammış. Onu da bakın üst kısımda hafif ve esnek olmaları yanında kaliteli çelikten daha güçlü bir yapıya sahipmiş örümcek. O zaman bu da var arkadaşlar. Dolayısıyla ne oldu? Her üç maddede kullanıldığı için cevap şıkkımız Edirne olmalıdır.